Eril zihniyetin, kadın karşıtı yaklaşım zihniyetinden kaynaklı Rojin aramızda değil şu an. Biz Rojin'in ailesiyle birlikte bugün Rojin aramızda değil ama biz Rojin için adalet sağlamak için buradayız.
Rojin'in kayboluşunun üzerinden tam bir yıl geçti. Bir yıl boyunca adalet aradık. Gözyaşlarımızı bile içine sindiremeden mücadele etmek zorunda kaldık. Bugün burada Rojin'in sesi olmak için gelen değerli ablalarıma, abilerime, kardeşlerime teşekkür ederim. Yanımda oluşunuz bize güç veriyor. Yalnız olmadığımızı hissettiriyor, mücadelemizi büyütüyor. Rojin
Rojin'e uzanan
Rojin'e uzanan eller kırılsın. Uzanan
yıl boyunca hayalini kurduğu okul öncesi öğretmenliği için sabahlara kadar çalışıp kazandığı ama sadece 3 gün yaşayabildiği o hayalin hesabını kim soracak? Sadece Rojin'in bedenini bizden almadılar. Rojin'in hayallerini, ailesini, sevdiklerini, umutlarını, geleceğini, gülüşünü, ışığını, yarınlarını da aldılar.
Olmazlar.
Biz bir yıldır bu soruyu soruyoruz. Bugün burada yine soruyorum, yarın yine soracağım. Ta ki adalet yerini buluncaya kadar. Rojin'e ne oldu?
Adalet. Adalet. Rojin için adalet.
İhmaller de soruyorum. Rojin'in kayboluşuyla ilgili sorularım ve ihmalleri dile getirmek istiyorum. 27 Eylül 2024 tarihinde saat 18.11 civarında yurttan markete çıkan Rojin o gece yurda dönmedi. Yurt müdürü en geç 23'te haber vermesi gerekirken neden 17 saat sonra bizi bilgilendirdi? Rojin kaybolduktan 18 gün sonra üniversitede 24 kilometre uzaklıkta Molla Kasım köyünde bulundu. Rojin suyun içinde olsaydı ters akıntı halinde 24 kilometre öteye nasıl gidebilirdi? Rojin bulunduktan sonra babam ambulansın içinde sedyede yatarken Van Valisi ve üniversite rektörü ambulansın içine girip senin kızın intihar etmiş, yapacak bir şey yok dedi. Otopsi bile yapılmadan bu yetkiyi kim verdi? Otopsi sırasında eğitimci, tıpçı demiyorum, eğitimci, üniversite rektörü otopsi odasına girip çıktı. Ne hakla böyle bir şey yapılabilir?
Rojin'in bedeninde iki farklı erkeğe ait DNA tespit edildi. Ama henüz kimin olduğu açıklanmadı. Bu DNA örneklerinin hangi bölgelerden alındığı neden gizleniyor? Rojin'in atletindeki kan izi kime ait? Bir yıldır süren bu soruşturmadaki kısıtlılık kararı neden kaldırılmıyor? İlk günden beri hiçbir delil yokken Rojin'in intihar ettiği aileye inandırılmaya çalıştı. Neden intihar süsü verildi? Rojin'in bedeninde tespit edilen DNA örnekleri hangi bölgeden alındığı açıklanmamış, bu durum soruşturmanın seyrini ve adaletin sağlanmasını engellemiştir. Bu uygulamanın gerekçesi nedir? Rojin'in bedenindeki darp izleri tespit edilen ve serçe parmağındaki kırık bulundu. Bu bulguların oluşu nedir? Yurttaki kamera kayıtları yurt sınırında sona eriyor. Eğer bir kamera köy yönüne doğru kayıt alsaydı, Rojin'in nereden geçtiği görülebilirdi. Peki bu eksikliğin gerekçesi nedir? Kamera kayıtları ile ilgili olarak bir kameranın bozuk olduğu tespit olduğu iddia edilmeden önce neden teknik inceleme ve tespit yapılmadı? Rojin'in bedenindeki darp izleri tespit edilen ve serçe parmağındaki kırık bulunmaktadır. Bu bulguların oluşu nedir ve neden açıklanmıyor? Buradan bir kez daha yüksek sesle söylüyorum. Rojin için adalet istiyoruz. Rojin'e ne oldu?
Rojin'e adalet. Rojin için adalet.
27 Eylül 2024'te kaybolan ve günler sonra Van Gölü kıyısında cansız bedeni bulunan Rojin Kabaiş'in ölümünün üzerinden bir yıl geçti. Bir yıl boyunca Rojin'in dosyasında yaşananlar bu ülkede kadınların yaşam hakkının nasıl yok sayıldığının, kurumların görevlerini nasıl yerine getirmediğinin en açık göstergesidir.